Hep hoş geldin cümlete.
Sen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç, geç, gel, gel abi gel. Oraya, bu tarafa geç.
Yok ben bunu hanımı yanıma alayım.
Bak hanımın yanına gidiyor ya. Ne?
Hanımı yanıma alayım.
Abi senin sırtın yere gelmez. Bir tarafta hanım, bir tarafta anan.
Evet.
Senin halin gerçekten yaman. Bunların yanından açız geçiyor zaman.
Onlar benim gözlerimin gülü gülü.
Gözlerinin gülü gel, renkli yastık. Aha.
Vay ha söyleyen ağzını giy.
He?
Bu söyleyen ağzı iyi.
Söyleyen ağzını giy.
Söylenen ağzımı yiyeyim.
He.
Bu da buranın güzel lafı. Güzel konuşan ağzını yiyeyim diyor. Şu yastığı şöyle sırtına bir koy bakalım. Ha. İsim ne anne?
He.
İsmin ne?
İsmim Güller Özdemir.
Gül?
Güller
Güller Özdemir.
Güller Özdemir.
He.
Ay maşallah. Yaş kaç?
Güller duman.
Bilmiyorum yaşımı.
Bilmiyor musun? 1932 doğumluymuşsun.
Bilmiyorum ki.
90 yaşındaymışsın.
He.
90 yaşında.
Dostlar.
Eyvallah. Siz abi kaç yıllık evlisin?
32.
32 yıldır evlisin.
Evet.
Şimdi isim neydi abi?
Celal Özdemir.
Celal abi. İsim ne yenge hanım?
Hatem Özdemir.
Hatem Özdemir.
Ya onun ağzı yok mu? Sen niye söylüyorsun?
Onu belki söyleyemez.
Celal abi, Hatem abla.
Evet.
Doğru mu?
Niye söylüyor?
Şimdi Hatem abla, senin ses Celal abiden güzel mi?
Evet. Güzel.
Tamam söyle. Güzel.
Ne oldu? Hanımefendi Celal abiyi yendi.
Bizi ezdi.
Ya.
Ezdi.
Sen de türkü söyleyecek mi?
Ben türkü bilmiyorum ki.
Ne biliyorsun?
Şey söyle. O.
Şey eser yer yerlerine,
Çoban Kaya.
Güzel söyle.
Tamam.
durma gel ellerine.
Sen onu söyleyeceksin. Tamam.
He.
Tamam.
Şimdi abla, isim ne demiştim bir daha alayım.
Evet. Hatem Özdemir.
Hatem abla. Şimdi önce Hatem abla söyleyecek. Sonra değerli eşi Celal abi söyleyecek. Takdiri izleyici karar verecek.
Tamam.
Hatem ablaya mikrofonu bırakıyorum. Ne söyleyeceksin?
Bir kuzu taş dibinde meleği.
Yok, yok.
Şey
Ya sen niye karışıyorsun? Ne inatçı bir adamsın ya?
söyleyeyim.
Ya ben dediğimi söyle.
Niye senin dediğini söyle?
Çoban Kayası'nı söyleyeyim.
Yalan abla, sen hangisini söylemek istiyorsun?
Yok, on çoban kay.
Bir kuzuyu söyleyeyim.
Sen onu söyleyeceksin. Bak bak ya, bakma, niye ters bakıyorsun?
Bir kuzu da taş dibinde.
Bir dur.
Söyleyeyim.
Hatem abla mikrofonu verelim.
Ha ha. Ha.
Ha.
Bir kuzu da taş dibinde meliyor. Fırkatı da dağı taşı deliyor. Bulamamış yavrusunu geliyor. Yitirdim yavrumu sel kenarında, çay kenarında. Çoban kayasının kar erimez. Orada kurtlar bile bile ulumaz. Cemilem yatan agar Celal'ın dizine.
Yatak yerine, yorgan yerine uzaya mı gittin? Çobanın elinde kaval, arkasında sürü da var. Çoban da var, susuz kalmış, bilmem ölem, bilmem kalam. Ben çobana uyamadım, ben çobandan doyamadım. Kuşlar bile yuva yapmış, serçe kadar olamadım.
Vay maşallah, ne ses var abla sende. Serçe kadar olamadım dedi. Şimdi kartal, şahin, atmaca. Hadi bakalım ses sende.
Eledim buğdayı söyle.
Ha sen de ona karış. Ya bunlar hep birbirine karışıyor ha.
Başı para para oy oy, dumanlı dağlar oy oy. Başı para para oy oy, dumanlı dağlar oy oy. Duman elenimi günüm oy oy, kar olmayınca oy oy. Ölüm Allah'ın emri günüm oy oy, böyle yanmadan oy.
Celal abi oy oy dedin başladın, oy oy dedin ortaladın, oy oy dedin sonlandırdın ya. He şimdi gelelim sana. Şimdi onlar tamam. Sen mani söylüyormuşsun, mani.
Değil mi?
He bir söyle, al bakalım mikrofonu. İsim neydi?
Efendim,
İsim neydi?
Güller
İsmim Güller Özdemir.
Tamam. Yaş 90.
He.
He hadi bakalım. Vallahi pembeleri giymişsin, çok yakışıklı olmuşsun ha. Asmanın altındasın. Allah nazardan saklasın. Aha sana verdik. Oha! Oy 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 oy. Anam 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 anam. Kız biraz borç ver kız. He? <laughs> Nasıl da hoşuna gidiyor. Vallahi nasıl da hoşuna gidiyor. Bak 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 helal. Ne onlar ne?
Altın.
Altın mı?
He.
Reşat mı? Cumhuriyet mi?
Ağır.
Ağır mı?
Ağır.
Nereden kaldı? Enişteden mi kaldı?
Bunlar iki kızım var. İki bir taneden, iki bir tane dahası da şey kaynanamdan.
He. Kaç yıldır böyle saklıyorsun? Nazar der, kapat. Kapat, dost var, düşman var. Kaç yıldır saklıyorsun?
Çoktan.
Çoktandır. Mirasın bu diyorsun ha?
<laughs>
Hani eskiler derler diye kefen param diye.
He, çoktan bunlar çok.
Öyle. Hadi bakalım maniyi bir söyle o zaman bakalım.
Eser gel yerlerinden, durma gel ellerinden, kokuların geliyor sadeli güllerinden. Ötme keklik ötme, öttüğü yeter. Bu ölüm, bu ayrılık bize ölümden beter. Arabalar geliyor, dağı taşı deliği. Acaba niye koyun olmuş meleği?
Dur bir daha söyleyeyim.
Söyle.
İnek oldum, inek oldum, iledim. Koyun oldum, meledim. İşte kızım hasta, kızım. Bunu kızımın üstüne getiriyorum.
He.
He.
Devam et.
Daha yok.
Daha yok. Bu kadar diyorsun.
Daha yok. Ha, hastayım daha yok.
Vay be. Yani diyorsun ki yaşım 90, artık çok yaşlandım.
He.
Yeri geliyor bazı işler noksan diyorsun, doğru mu?
He.
Yaşlandık be. Ben de yaşlandım be.
He. Sen geleceksin, yalan söylüyorum.
He?
Yalan söylüyorum.
50 oldum, 50.
He, 50.
90 yaşına biz gelene kadar gelemeyük zaten. O günleri göremeyük. Allah sana uzun uzun ömürler versin.
He. Ha.
Sağlığın sıhhatin nasıl?
İyiyim iyiyim. Özel okula gidiyorum ben Şiren'e.
İnşallah maşallah anneyle babadan ne ses var ya.
He.
Eyvallah. Şimdi öyle mi?
Babam bakıyor bana ya. He.
Baban delikanlı adam ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.